Selam dostlar. Bana gelen isteklerden bir tanesi de konuşamıyorum. <laughs> Yeni uyandım arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu akşam ByBug Fest var, o yüzden erkenden video çekmem gerekiyordu. ByBug Fest'te 6-7 saat boyunca oyunlar oynayacağız. Kodlamalar yapacağız. O yüzden biraz erkenden başlamam gerekiyordu videoya. Neyse. Bana gelen isteklerden bir tanesi de müzik çalar uygulamasıydı. Spotify benzeri bir müzik çalar uygulaması istemiştiniz. Online yapmayacağız tabii ki. Online yapmak çok uğraştırır ve gerek yok. Yani zaten bunun mantığını öğrendikten sonra online yapmak isteyen online'da yapar. Bir diğer istek ise tasarımdı. Tasarım nasıl yapılıyor diye sormuştunuz. Tasarım gerçekten komplike bir durum arkadaşlar. Çünkü her uygulamaya her tasarım gitmez. Bugün biraz daha farklı, yani normalde yaptığımız uygulamalardan daha farklı bir uygulamayla çalışacağımız için tasarımı da bugün buna özel yapacağız. Hem de burada farklı farklı tasarımların nasıl yapıldığını görmüş olursunuz. Öncelikle arkadaşlar bu projemizin adı JFI. Biliyorsunuz JaChat, JaSta gibi böyle farklı farklı uygulamalarımız vardı. Bu da JFI. Bu bir müzik çalar uygulaması olacak. Şimdi öncelikle bir renk paleti seçmemiz gerekiyor. Renk paleti için Material IO kullanacağız arkadaşlar. Ben buradan direkt seçiyorum. Ben de daha önceden var olduğu için. Evet, buraya geldik. Bu bağlantı arkadaşlar m2.material.io Resources Color diye bir web site. Arkadaşlar öncelikle bir renk seçimi yapmamız gerekiyor. Hangi renk paletini kullanacağız? Ona göre bir renk seçimi yapmamız gerekiyor. Ben böyle daha dark tonlar seviyorum ama mesela şöyle biraz da mor ama dark tonlar. Benim hayatım mor ya. Ben mor çok seviyorum. Yani şu güzel bir renk aslında. Aynen, bunda takılabiliriz. Burada arkadaşlar 3 tane renk veriyor size. Renk paleti dediğimiz kısım bu zaten. Bu 3 rengin dışına birazdan çıkacağız. Bu 3 rengin dışına da bunun benzeri renkler olarak çıkacağız. Bu yüzden direkt olarak dark'ı bir kopyalayayım ben. Dark kısım arkadaşlar, theming kısmına geldiğimizde buradaki color dark var ya, bu. Bunu buraya yapıştırıyorum. Daha sonra bir eklenti kullanacağız. Bu eklentiyi ben aşağıda vermeyeceğim. Direkt isteyenlere aşağıdan grubumuza gelip o gruptan benden talep edebilirsiniz. Bende bu eklenti var. Şuradan JFan. Nerede JFan? Hah, J Studios. Kodular, eklentiler. Evet, burada. Gradient nokta x. Yok muymuş ya? Dur. Ha pardon, yanlış yerdeyim.
Gradient.ex. Bu eklentiyi kullanacağız. Bu eklenti sayesinde renk geçişlerini ayarlayabileceğiz. Öncelikle şunları bir kapatıyorum. Arka plan rengini arkadaşlar ben dark renkle aynı yapacağım ki tasarımda bir sıkıntı çıkarmasın. Burada tasarlarken bu şekilde tasarlayacağız arkadaşlar ama görüntüde farklı olacak. Şimdi bu gradient eklentisini bir atalım. Bloklar bir dakika. Designer kısmına tekrardan geleyim. Burada utils kısmında color utils atıyorum. Daha sonrasında yapmaya başlayabiliriz. Screen 1 initialize olduğunda şuradan gradient'ten bize bir tane layout istiyor. Bu layout yuva olacak arkadaşlar. Şu şekilde. Bütün her şeyi bunun üzerinde kodlayacağız. Şunu da şeffaf yapalım. Bloklar kısmına geri geldim. Buradan <clears throat> layout'u verelim. Bizden color list istiyor. Yani renk listesi istiyor. Hex to int veriyorum. Daha sonrasında text olarak vereceğiz. İlk rengimiz neydi? Color dark. Hemen o dark'ı verelim. İkinci rengimiz de en açık olan, yani buradaki light olanı alacağım arkadaşlar. Buraya 3 tane renk verebiliyorsunuz. 10 tane renk verebiliyorsunuz. Bu listeyi ne kadar uzatmak isterseniz o kadar. Burada da arkadaşlar hangi tarafa doğru renklerin uzayacağı yazıyor. Biz yukarıdan aşağı doğru istediğimiz için 90 yazacağım ben buraya. Designer kısmına geliyorum. Tekrardan bir refresh atalım. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir tasarım elde ettik. Şimdi renk konusunda artık bir sıkıntımız olmadığına göre bu kısım burası tekrardan bu şekilde kalsın. Bir ana sayfayı tasarlayalım. <coughs> Öncelikle bir space atıyorum. Bu videoda part part olacak çünkü tek videoda her şeyi yapamayız. Buradan bir tane horizontal atıyorum. Horizontale 90 veriyorum. %90. Şöyle şeffaflaştıralım. Ay, elimin ayarına. Şu şekilde. Daha sonrasında ortaya logo gelecek. Logoyu nereden yapabilirsiniz? Şöyle bir site var, flaticon.com diye. Orada arkadaşlar beğendiğiniz bir tanesini logo olarak seçebilirsiniz. Music yazalım. Burada ben ikonlar için kullanıyorum bu siteyi ama logo tasarlamak için de bu site kullanılabilir.
Mesela. Yani şu mesela çok klasiktir, her zaman kullanılır. Ama mesela bak şu da çok güzelmiş. Böyle şey neydi bunların adı ya? Renk şey, müzik spektrumu, ses spektrumu kullanabiliriz ama bakalım neler varmış başka. Şöyle bir play butonu olabilir. Kullanılabilir aslında ama mesela şunun eğer şey hali varsa, saf hali. Hah, mesela bak şu olabilir. Ama buraya geçemiyoruz. Neyse. Bunu şu olsun ya. Bu aynen bu olsun. Bu da çok tatlıymış. Bu sitede zaten bir sıkıntı var. Geçişleri yapamıyoruz artık. Neyse burada bu kalsın. Daha sonra bunun bir de logo versiyonu alacağız. Ya da direkt alalım mı logo versiyonu? Alalım ya. Şöyle shapes kısmına geliyorum. Şöyle. Şunun bir de şu şekilde renk ayarını bir yapalım. Aha da şu şekilde. Logomuz da hazır. Bu ikisini böyle atalım. Aynı anda atmayın arkadaşlar. Aynı anda atarsanız sıkıntı çıkartıyor. Bu şekilde önce bu. Sonra bu. Tamam. Şimdi oldu. <clears throat> Şeyde general kısmından ikonu seçelim. Music 1 diye. Kontrol edelim, doğru mu? Evet, doğru. Buraya da arkadaşlar bizim iç logomuzu koyacağız. Yani şeffaf olan logoyu koyacağız. Şöyle. Oo, label koymuşum. Bir dakika. Image. 50'ye 50 güzel gibi. 50 px'e 50 px. Aynen şu şekilde. Bunları şöyle scroll, vertical scroll'a koyacağım. Kaydırılabilire koyacağım. Ki daha güzel bir görüntü elde edeceğiz. Bunu title bar veya diğer adıyla app bar olarak yerleştireceğim üst kısma, yani şu şekilde. Daha sonrasında bunu yanlarına space'lerimizi atacağız. Şunu çoklayalım. İçine koyalım. <clears throat> Sadece tasarım videosu yaptığım zaman tasarım videosu çok tutmuyor. O yüzden müzik çalar Nasıl yapılır videosuyla tasarım videosunu birleştireyim dedim. Her iki tarafında gönlü olsun. Bunları bu şekilde yaptıktan sonra yan taraflarına küçük ikonlar yerleştireceğiz. Şimdi bu site burada kalıyor. Bunun yanına bir tane daha aynı şekilde flat ikon açıyorum. Burada arkadaşlar icons kısmına tıkladığınızda interface ikonlar var. Yani arayüz tasarlamak için kullanılan ikonlar var arkadaşlar. Onları seçeceğiz. Interface ikonlardan menü alalım. Zaten burada kategoriler kısmında çıkıyor. Neyse. Şuradan bir menü alalım. Bu menüyü direkt olarak materyal ikonlardan da alabilirsiniz ama ihtiyaç yok, gerek yok. Direkt olarak buradan yapmak çok daha hızlı, güzel, ne bileyim görsel yani. Şimdi bunu şöyle duplicate yapacağız. 50'ye 50 değil bu sefer arkadaşlar, 35'e 35 kafi gibi. Şu şekilde. Koyduk mu içine? Koyduk. Menü. Hemen buradan menüyü yerleştirelim. 35 35 de büyük mü? Bakayım bir. Yok ya, çok da büyük değil, güzel olmuş. Bir tane de arkadaşlar kullanıcı sekmesi var ama kullanıcı sekmesi mi yapalım? Evet, kullanıcı sekmesi yapalım. User diyelim buraya. Buradan direkt şunu seçebiliriz. Bunun bir tık kalını var mı? Bir tık kalını var da seçim yapamıyorum. Aralarında geçiş yapamıyorum. Neyse. PNG olarak indirelim. Şimdi aynı şekilde bunu copy yapıyorum. Buraya below yapıyorum. Buradan user'ı seçiyorum. <clears throat> İşte bu şekilde de çok ince oldu. Bunun bir tık kalın versiyonu olması lazımdı. O kalın versiyonu alamadım. Bir dakika. <clears throat> Bunu yeni sekmede aç diyeceğim. Aynen şimdi. Şimdi oluyor. İşte dediğim gibi sıkıntısı var ya. O sıkıntısı olmasa çok temiz olacak da. Şöyle PNG olarak indiriyorum. Öncekini silelim. Bir dakika. Şuradan direkt aktarabiliriz.
Evet. Şimdi daha iyi olacaktır. Beğenmedim. <laughs> Güzel olmuyor. Tekrardan bir user. Bunu o zaman bu şekilde yapmayacağız. Yani şu olabilir. Bu şekilde. Biri tekrar silelim. Buraya 2'yi yerleştirdik ve bakalım. Şimdi çok daha iyi. Ama bunların boyutları fazla büyük. 35 değil. Şöyle 30 olsa. <coughs> Aynı şekilde bunu da 30 yapacağız elbette. Şu şekilde. Evet, şu an çok daha iyi. Şimdi bunların aşağı kısmına arkadaşlar müzikler gelecek. Ama müziklerden ziyade yani parçaları şu şekilde list view and text ile yapabiliriz arkadaşlar. Bunu ortalamıştık. Bunu da %90'a ayarlayalım. %90 değil de %96'ya ayarlayalım. Renklerini ayarlayacağız. Subtitle'ı şu şekilde yapıyorum. Hatta subtitle beyaz kalsın. Şöyle. Title biraz renkten yoksun kalsın. Title'ın değerini küçülteceğim. Yani şöyle. Title'ı 10 yapacağım. Buraya sanatçı adı gelecek. Şarkının adı subtitle'da kalacak. Tamam, bu şekilde güzel. En alt kısmı arkadaşlar bu kaydırılamayan kısma vereceğiz. Burası kaydırılabilir kısım. Şurası kaydırılamayan kısım. Kaydırılamayan kısma nasıl yapalım? Bir tane vertikal atalım. Vertikali çok şey yapalım. Düzenleyelim. Daha sonrasında space atarak bunlara %2'lik bir değer verelim. Çoklayalım. Daha sonra şu şekilde horizontal atıyorum. Horizontali büyütüyorum. Aynı şekilde ayarlarını yapıyorum. Ortalıyorum. Bunun içerisine direkt olarak şeyi verebiliriz. Nasıl söylenir o? Ya bu şekilde mi yapacağız yoksa direkt bunu da renkten mi karartalım? Şu şekilde. Yani şu şekilde de olabilir. Neyse bakalım şimdi. Tekrardan buraya geliyorum. Buraya öncelikle play yazıyorum. Bize bir play butonu versin. Yani şu güzel.
Bunlara bakacağız arkadaşlar. O şeyleri, şu renk ayarı kısmını bir ayarlayacağız tekrardan. Çünkü içime tam olarak sinmedi. Şimdi şunu copy yapıyorum. Buraya bir inside yapıyorum. Daha sonrasında bunun içinde play yapıyorum. Bu şekilde kalabilir. Evet, güzel. Daha sonrasında <clears throat> zaten buraya şey gelecek, şarkı adı falan gelecek. O yüzden bu şekilde kalabilir. Bunları duplicate yapıyorum. Burası 30-30 kalsın. Bunlar 25-25 kalacak. Şu şekilde. Bunların hepsine clickable vereceğiz. Bunları unutmayalım. Bunlara da clickable vereceğiz. Budur. Buna gerek yok. Şu şekil. Evet, güzel oldu. Şimdi bunların aralarına space'leri atalım. Beşer beşer değerlikte. %5 %5. Şu şekil. Daha sonrasında arrow right, yani sağ ok diyeceğim. Sağ ok için şu var, bu çıkıyor. Aa. Şu var. Yani bu uymaz. Buna uymaz. Uyacak olsa okey de uymaz. İşte bunlar. Yani yok, bunları değilmiş. Neyse, ilk sekmeye bir tekrar gelelim. İlk sekmede neler vardı? Şu vardı, değil mi? Şuna indirebiliriz. Bir kontrol edelim. Belki uyar. Uyarsa kalır. Şöyle. Hemen bunun left'ini de indirelim. Evet, fena durmuyor ya. Güzel güzel, tamam. Evet, bu şekilde left'ini de koyduk buraya. <coughs> Güzel oldu, tamam. Şimdi bu play buton biraz fazla burada ağır durdu. O yüzden tekrardan bir play yazıyorum. Bu play'in içinin boş olduğu var mı? Var. İçinin boş olduğu versiyonunu kullanacağız. Şu şekil.
Evet. Şu an çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Aynen, çok daha iyi. Şimdi bunun şu üst kısmına nasıl yapalım? Bir label koyalım. Label'a %90 verelim. Şunu 16 yapalım. Buraya şarkı adı gelir diyeceğim. Tekrardan bir duplicate. Burayı da 12 yapıyorum. Sanatçı adı gelir diyeceğim. Evet, güzel oldu. Şimdi bir de buna ek olarak şu karşısına verebiliriz onu. <coughs> İlerleme dakikasını vereceğiz arkadaşlar. Bir dakika, şu yanlış oldu. Şöyle horizontal arrangement atalım. Şeffaflaştırıyorum. Tamam. Bunu duplicate yapalım. Bu galiba fullenmiş. Ha, %90'mış, pardon. O zaman şöyle yapıyorum. Otomatik yapıyorum. Buraya %10'luk bir şey veriyorum. Width veriyorum. Aynı şekilde buraya da %10'luk bir width vereceğim. Şöyle. Şunu da şöyle yapalım, tamam. Şöyle right. Hatta bu şu şekilde kalsın da bunu çoğaltalım. Daha sonra sanatçı bunu şöyle yapalım. 1 0 0, aynen şu şekilde. Has margin var. Bir de burada marquee var. Marquee'yi aktifleştiriyorum ki buradaki isim kaydırılabilir olsun. Bu da %90. Niye böyle oldu? Tamam. O zaman şöyle yapacağız. Şöyle. Şunları bir silelim. Şuradan sanatçı adı geliri böyle koyalım. Şunu fullleyelim. Şunu şu şekilde. Şimdi oldu aynen. Ancak bunlar %10'luk değerde fazla duruyor. %5'lik değeri getirelim.
Tamam. Tekrar bir kontrol sağlıyorum. Evet, şu an güzel gibi. Yalnız şöyle bir şey var. Bunu direkt altına mı koyalım? Altına koyalım. Linear progress bar var arkadaşlar. Linear progress bar koyacağız. Bir bakayım, kontrol edeyim. Evet, fena değil. Ama bununla aynı hizada olmasını arzuladığımdan ötürü şu şekilde yapacağım. Evet. <coughs> Şunu copy yapıyorum. Şuraya below yapıyorum. Ops, below değil, pardon. Üstüne koyacaktım, neyse. Evet, şu an çok daha iyi oldu arkadaşlar. Bunların sadece şeyini beyazlaştıracağım. Yani şu şekilde. Evet, şu an çok daha iyi. Progress color da beyaz olabilir. Neyse, tamam, bu şekilde kalsın. Evet, güzel oldu. Yalnız şunu bir çılgınlık yapıp şey yapabiliriz. Is card. Aynen. Şu an çok daha iyi. Bu şekilde çok daha güzel oldu. Hemen şunun altına copy below. Dur, yanlış oldu. Şu şekil. Böyle de olmadı. Bir dakika, şuraya koysak ne olur? Bu muydu is card? Evet, bu da is card. Tam bu şekilde. Haydi. Evet, tamam, şimdi çok daha çok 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 daha güzel oldu. <coughs> Buraya arkadaşlar şarkılar gelecek. Burada bizim butonlarımız var. Burada menümüz var. Burada kullanıcı sekmemiz var. Bu şekilde bir tasarım elde etmiş olduk. Bunları da doldurduğumuz zaman çok daha güzel olacak. Bunları doldurabilmek adına şöyle icons kısmına geliyorum. Buradan music diyelim. Şöyle örnek bir görsel seçeceğim. Bunun rengini beyazlaştıralım.
İçe aktaralım. Bloklar kısmına gelelim. Buraya bir tane şöyle for each atalım. For each'in içine şöyle bizim listemizi add yapalım. Buraya da arkadaşlar örnek olsun diye sizin için örnek şarkı, şarkıcı, örnek şarkı diyorum. Image kısmına da screen 1, music 1, buradan music notaları 5 tane değil 20 tane şarkımız olsun atıyorum. Şöyle koydum. Evet. Şu an gelmesi lazımdı ancak gelmedi. Görseller gelmedi ya. Görseller <clears throat> İlla şey kullandıracak. Bir dakika. Normalde geliyor arkadaşlar bu arada da. Şeydeyken, Companion'dayken bu şekilde gelmiyor. Bunun yerine nerede o? Image Utils. Asenkron yükle. Aa, asenkron yükleyemiyoruz buna değil mi? Neyse, kalsın. Neyse zaten ne demek istediğimi anladınız. Buraya normalde geliyor. Companion'da olduğumuz için gelmiyor arkadaşlar. Ancak sorun değil. <coughs> Genel olarak bu şekilde oldu şu an. Bence gayet de hoş, gayet de güzel durdu. Diğer videomuzda zaten artık buraya da müzik ekleme, dosyalardan müzik çekme gibi farklı farklı entegrasyonlar yaparız. Ya online isterseniz online'ı da yaparız arkadaşlar. Problem değil. Burada müzik kısmımız da hazır. Buraya da müzik çaldığında onun süresini vereceğiz. Metadata ile onun süresini falan çekeriz zaten. Problem değil. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.